Selam arkadaşlar, ben Atom Yazar Şeyma Yıldız Koç. Bugün sizlerle pek çok yazarın mağdur olduğu ve hayal kırıklığı yaşadığı yayın evleri neden yeni yazarların kitap dosyalarına dönüş yapmaz konusuna eğileceğiz. Kahvelerinizi alın, not defterinizi açın. Bugün ortalık fena karışacak. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bana diğer sosyal medya hesaplarımdan da ulaşabilirsiniz. Tüm duyurularımı Instagram hesabım üzerinden yapıyorum. Daha önceki videoda da söylediğim üzere hepimiz yazmayı seven ve bunu başka insanlarla buluşturup güzel dostluklar kurmak isteyen insanlarız. Elbette bu konuda yazarlar kadar yayın evlerinin ve okurların da haklı olduğu noktalar bulunmakta. O halde konuyu daha iyi anlayabilmek için yayın evlerinin neden bizleri çöp yazar olarak gördüğünü tek tek maddeler halinde açıklayalım. Mali sebepler. Yayın evleri kendi içinde belli çalışanlar bulundurmak zorunda olan bir kurumdur. Editörler, genel yayın yönetmeni, mizanpajcılar, grafik tasarımcıları, bu insanlara sigorta yatırması ve her kitap için belli bir miktarda ödeme yapması gerekmektedir. Bir hayır kurumundan bahsetmediğimiz için yayın evi kendisine para kazandıracak kitaba ve yazara yönelmektedir. Çünkü kendi iç dinamiklerini koruması için hazır müşterilere yönelmekte ve herkes tarafından bilinip arzulanan bir kitabı basarak para kaybetme riskini en aza indirmektedir. Bakıldığında yayın evinin bakış açısını ele alırsak bunun çok da mantıksız olmadığını anlarız. Bir kitabı meydana getirmek oldukça yorucu ve bütçe ayrılması gereken bir iştir. Hal böyleyken basılan her kitap yayın evinin hem prestiji hem de kârı açısından bir risk barındırmaktadır. Bu yüzden yayın evleri dosyaları çoğu zaman incelememekte ve hazır kitlesi olan yazarlara, tanınmış popüler kitaplara yönelmektedir. Yolun başındaki bir yazarın dosyasını eğer ünlü bir blogger değilse ya da Wattpad gibi insanların rağbet gösterdiği platformlarda tanınırlığı yoksa dönüş dahi yapılmamaktadır.
Elbette bu durum sadece kitap sektöründe bulunmamaktadır. Oyuncuların iş bulamama sebebiyle intihar ettiği ülkemizde tekelleşme her sektörde kendini göstermiştir. Çok ünlü olan ve milyonlarca kişinin takip ettiği oyuncuların reyting getirme kapasitesi yolun başındaki oyunculardan daha yüksektir. Dizi film maliyetleri de çok yüksek olduğundan sektör daha çok aynı oyuncular ve aynı menajerlik şirketleri üzerinden işleri yürütmektedir. Aksi takdirde emeklerin boşa gitmesi söz konusu olur. Elbette bu genç yeteneklerin ortaya çıkmasında büyük bir dezavantajdır.
En basitinden bir restoran açtığınızda bile sosyal medya hesaplarını çok iyi yönetmeniz gerekir. Bunu yaptığınızda görünürlüğünüz artar ve insanlar restoranınıza gelmek için daha güvenilir bir fikre yükselir. Elbette yayıncıların dosyalarınıza dönüş yapmamasının tek sebebi de bu değildir. Aslında tüm bu sebeplerin başında Türkiye'de diğer ülkelere kıyasla kitap okuyan insan sayısının daha az olması yatar. Elbette bunda kitlenin görselliğe yazıdan daha fazla önem vermesinin de büyük bir etkisi vardır. Yaş grubunun yetişkin ve meşgul grubun üzerinde yüzdesinin daha ağır olması önemli sebeplerden biridir. Belli dönemlerde sansürlerin yaşanması ve insanların kitap okumaktan uzaklaştırılması, kitap fiyatlarının çok yüksek olması ve insanların daha öncelikli ihtiyaçlarının bulunması ve kitap alınma düşüncesinin bu sebeple geri plana itilmesi. Bunun gibi daha pek çok sebep sayabiliriz. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisini dikkate alacak olursak, henüz yeme içme ve barınma ihtiyacını güçlükle karşılayan bir insan grubunun en üst basamaklarda yer alan estetik ve bilme ihtiyacına yönelmesi elbette düşünülemez. Bu, açlıktan ölmek üzereyken makyaj malzemesi almaya benzer. Bu sebeple refah seviyesi daha yüksek olan pek çok ülke, kitap okuma kültürü açısından daha ileri seviyede olabilmektedir. Geleneksel yapı ve zihniyet de bu konuda etkilidir. Okuryazar sayısının çok olması, eğitim sisteminin küçük yaşlarda okuma alışkanlığını desteklemesi o ülke içerisinde aktif okur kitlesini etkileyen sebeplerdir.
Başvuru hacmi ve kapasite tıkanıklığı. Elbette yayınevlerine dosya gönderen tek kişi sizler değilsiniz. Büyük ve orta ölçekli yayınevlerine her ay yüzlerce, belki binlerce dosya gelmektedir. Editör ekibi küçük olan yayınevlerinin okuma listeleri bu sebeple dolmaktadır. Eleme yaparken editörler fazla meşguliyet yaşadıkları için yayınevinde yayın programı aksamakta ve bu da işleyişe maddi ve manevi zarar vermektedir. Raf ekonomisi ve ticari risk. Zincir mağazalar kitap alırken sınırlı sayıdaki isimlere yer verir. Yeni yazarların ilk kitapları bu konuda daha riskli görünür. Çünkü yayınevleri sattıkları kitapları alınmaması halinde geri iade almak durumunda kalırlar. Bu da zarar etmelerine sebep olur. Elbette yayınevlerinin de kendi yayın politikaları ve çizgileri vardır. Mesela ben ücretli bir yayıneviyle anlaştıktan sonra kitabımı ücretsiz basmak isteyen bir başka yayıneviyle görüşme sağlamak istemiştim. Bana daha çok fantastik ve distopik tarzda eserler bastıklarını söylemişlerdi. Burada yayınevini iyi araştırmak oldukça önemlidir. Örneğin muhafazakar bir yayıneviyle anlaşmayı düşünüyorsanız size olan beklentileri daha çok İslami çizgide olacaktır. Çok fazla cinsel içerik barındıran, dini değerlere olumsuz ithaflarda bulunan bir kitabı basmaları elbette yayın çizgilerine uymayacaktır. Ya da tam tersi bir durum söz konusu olabilmektedir.
Yayınevinin zihniyetini tanımak bu anlamda önemlidir. Daha önce görüştüğüm yayınevi sahipleri muhafazakâr olduklarını ve bu tarz dosyaları kabul etmediklerini söylemişti ve beni bu konuda uyarmışlardı. İlk sayfada ikna edememe sorunu. Kitabınız bir editörün masasına bırakıldığında hikâyenin adı, özeti, arka kapak metni ve dosyanızın düzeni oldukça önemlidir. Zayıf bir girişle dosyanızı teslim ettiyseniz editör bununla zaman kaybetmek istemeyecek ve sıradaki dosyaya yönelecektir. Bu sebeple ilk sayfalar dosya sürecinde ayrıcalıkla önem kazanmaktadır. Eğer dosyanız yoğun bir editörlük çalışması gerektiriyorsa bu kitap dosyası maliyetten kaynaklı olarak elenebilir. Lansman baskısı ve pazarlama. Yayınevlerinin P R bütçesi sınırlıdır. Ülkemizdeki durumu dikkate alacak olursak elli beş altmış civarındaki kitabı P R için belli bir kitlesi olan influencerlara göndermeleri gerekmektedir. Tanıtım sadece bir dönem yapılıp bırakıldığında uzun süreli bir verim alınması düşünülemez. Kitabın tutabilmesi için tanıtımın sürekli organize bir şekilde yürütülmesi gerekir. Yeni yazarlar için bu ekstra maliyet demektir. Mesela zincir mağazalar bir kitabı talep etmeden önce o kitabın ön siparişlerine, yazar ismine, önceki satışlarına bakarak satış potansiyeli hakkında fikir edinmeye çalışır. Eğer bahsi geçen sinyaller düşükse mağaza stok açmaz ve tercih edilmemek endişesi yayınevinin yeni yazarlara daha çekingen kalmasına sebep olur. Takvim ve sezon problemi. Sonbahar fuar dönemi, bahar sezonu gibi periyotlarla doludur. Geç gelen dosya bir sonraki yıla itilir. O zamana kadar geri dönüş yapılmaz. Yazarlar ise bunu yok sayılma şeklinde algılayabilir. Hukuki çekinceler, intihal şüphesi ve benzerlik. Yayınevleri şuna benzetilmiş telif ihlali tartışmalarını sevmez. Çok tanıdık fikirler, fanfiction'a varan yakın işler, eser adı, karakter adlarıyla riskli çağrışımlar hepsi ilerleyen zamanlarda yayınevini sıkıntıya sokacak durumlardır. Bu hem para hem de itibar kaybına neden olabilir. Eğer dava açılırsa yayınevi kitabı toplamak zorunda kalır ve bu da mali açıdan kriz demektir. Örnek vermek gerekirse birkaç yıl önce Livaneli'nin Kardeşimin Hikayesi isimli romanı genç bir yazar tarafından birebir kopya edilerek başka bir isimle başka bir yayınevinde baskıya gitti. Yazar sadece karakter isimlerini değiştirmiş ve iki farklı bölüm eklemiş. Bu durum eserin telifini koruyan yayınevinin editörünün kitabı tanıyıp olaya müdahale etmesiyle ortaya çıktı. Yasal süreçle birlikte kitap toplatıldı. İki yayınevi de bu konuda mağduriyet yaşadı.
Eğer eseriniz piyasada çok bilinen bir başka esere benziyorsa kapı sessiz sedasız yüzünüze kapatılabilir. Elbette belli dönemlerde akım haline gelen türler ve konular olabilir. Şu an asker ve mafya kurgusu dönemi diyebilirim. Kitlelerin isteği üzerine yazarlar bir tane de olsa bu konularda ve türlerde kitap yazma eğilimi içindedir. Konuyu özgün olacak şekilde yoğurursanız başarma şansınız yüksek. Fakat alışılageldik bir kurguyla ve benzer karakterlerle şansınızı denemeye kalkarsanız birilerine benzerlik konusunda isabet etme durumunuz sizi haksız suçlamalara maruz bırakabilir. Açıkça reddetmenin getirdiği yazışma yükü. Neden diye yöneltilen cevap trafiğinde kılıçlar çekilebilmektedir. Ya da alternatif olarak yeni yazarın çözüm önerisi sunma çabaları editörleri cevap vermek konusunda kaçınmaya itmektedir. Tür doygunluğu. Bazı yıllarda belirli türlerin çok tercih edildiğini söylemiştik. Yayınevleri farklı okur kitlelerini yayınevine çekmek için tek tipleşmeyi istememekte ve her türden kitap basma eğilimine yönelmektedir. Eğer herkesin yazdığı türde yazıyorsanız kitap dosyalarının arasında fark edilmemeniz çok olasıdır. Ya da yayınevi o türde alma kataloğunu doldurduysa iyi bir metin bile olsa kitabınız ertelenebilir veyahut yok sayılabilir. Uzunluk ve üretim maliyeti. Çok uzun dosyalar fiyat riskini büyütür. Kitabı baskıya hazırlarken editörleri yorar ve çok zaman kaybettirir. Kağıt maliyeti hesaplandığında fiyatı da artar. Pek çok okur kitlesi kalın kitapları gözünde büyütür ve okumak istemez. Aynı durum seri kitaplarda da söz konusudur. İkinci kitabın rağbet görmeme durumu ve basılmama endişesi hem okurları hem de yayın evlerini rahatsız etmekte ve yeni yazarların önünü tıkamaktadır. Hedef kitle ve konumlandırma belirsizliği. Kime satacağız sorusunun havada kalmasıdır. Bu durum pazarlamada çekimserliğe sebep olur. Örnek vermek gerekirse mitolojik kurgular Türkiye'de geleneksel yapı ve inanışlar sebebiyle rağbet görmeyebilir. Çok küçük bir okur kitlesinin olması kitabı basmak konusunda yayın evlerini isteksizliğe itebilir. Akademik değeri olan kitaplar sadece o çevrelerde ilgi görür. Geniş halk kitlesine yayılmada zorluk yaşayabilir. Bu yüzden baskı konusunda zorluk çıkarılabilir. Bizim insanlarımız ham bilgi yerine daha çok kurgu içinde ders almayı sevmektedir. Bu yüzden edebi değeri olan kurgu yönü güçlü eserler daha fazla ilgi görmektedir. L G B T temalı kitaplar da homofobik insanların çokluğu sebebiyle tepkiyle karşılanabilecek türlerdendir. Bazı gerçeklikleri kabul etmek gerekir. Türkiye'de çok farklı zihniyet ve fikirlerde insanlar bulunmakta. Aşırı uçlarda dolaşmak kimi zaman linç ve ötekileştirme sebebi olmaktadır. Bu yüzden bir karar verildiğinde bunun sonuçlarına göğüs gerebilecek kararlılıkta olmak önemlidir.
Bir bookstagram takipçilerine L G B T temalı kitaplar önermişti. Kitlesi küçük yaş grubunda olduğu için bu durum yoğun linç kampanyalarıyla sonuçlanmıştı ve söz konusu kişinin D and R'dan kitapları kaldırılmıştı. Bu tarz konular yazıldığında yayınevleri belli bir grubun tepkisinden çekinip kitabı basmaya yanaşmayabilir. Elbette tercihleriniz sizi bağlar. Olumlu ya da olumsuz bir yargı bildirmek amacıyla bunları söylemiyorum. Sadece yaşanmış tecrübelerle siz değerli yazar ve okur dostlarıma ulaşmaya çalışıyorum. Bir diğer etken ajans önceliğidir. Bazı yayınevleri edebiyat ajansı filtresinden geçmiş dosyalara öncelik verir. İç rekabet, çeviri ve güvenli liman arayışı. Yurt dışında başarı göstermiş ve satış potansiyeli daha yüksek olan kitaplara daha fazla editoryal zaman ayrılabilir. Netflix uyarlaması bir yabancı roman kısacası sizin önünüze geçebilir. Stok maliyeti. Depolama ve nakliyede yayınevlerini rahatsız eden bir diğer gerekçe de depolama ve stok maliyetidir. İlk kitaplar stok maliyeti doğurmaya daha elverişlidir. Altı ay boyunca satılmayan kitaplar iade edilir ve depoda beklemeye alınır. Bu da stres doğuran bir unsurdur.
Artık kapanışa geçebiliriz. Yayımlanmış üç tane kurgum bulunmakta. Wattpad, Kitappad ve Dream uygulamaları üzerinden kitaplarımı yayınlıyorum. Benim eserlerimi okumak, göz gezdirmek isterseniz bana bu hesaplardan ulaşabilirsiniz. Bütün paylaşımlarımı, duyurularımı da Instagram hesabım üzerinden yapmaktayım. Şimdiden hepinize kolay gelsin.